Şimdi videoya buradan başlayayım dedim size gençler. Bakın burası Honda Ataberk. Honda'nın Antalya bayi. Burayı göstermek istedim çünkü hoşuma gitti. Bilemiyorum bu Honda standardı mıdır? Artık diğer illerdeki Honda servislerini bilenler söyleyecek. Bakın burası, şu görmüş olduğunuz kısım kafesi. Müşteriler için bir kafesi var Honda Ataberk'in. Burada ücretsiz çayınızı kahvenizi içerken bir yandan da oturup servisteki, bakımdaki motorunuzun işlem sırasını ya da işlem durumunu, neler yapıldığını burada bakın görebiliyorsunuz. Çay ve kahve de bedava gençler. Yaklaşık 60 kişinin 60'a yakın çalışanı olan bir bayi burası. Sadece motosikletler değil, aynı zamanda orijinal Honda aksesuarları, giyimi, iyi markaların motosiklet aksesuarları, kaskları, her şeyi burada mevcut. Yetkililere de sordum. Stok durumunuz nedir diye. Bakın hangi modeller onu size söyleyeyim. Dio, Activa ve PCX'te eğer dediler renk tercihiniz yok ise bekleme sırası yok. Şu anda stoklarında var. Forza ve üstü, yani motor hacmi yüksek olan Forza ve üstündeki ADV modellerinde bir miktar bekleme sırası olduğunu söylediler. Zaten bak şimdi kamerada da görüyorsunuzdur yani satılan satılmayan PCX'ler de var. Şu önündekiler falan hepsi mesela bunlar PCX, Activa hepsi stokta var dediler ama renk tercihiniz yok ise. Şimdi bizim bu kısa video girişinden sonra dışarı çıkalım. Bugünkü konumuza gelelim. Bugünkü konumuz bu gençler. Honda'nın Activa modeli, Activa 125. Piyasaya çıkalı bir miktar oldu tabi de. Bak şu an satılmış bir mesela bir PCX müşterisine teslim edilecek. Ben de bir yandan dışarı doğru çıkayım. Ama yani görmüş olun buranın ne kadar devasa bir bayi olduğunu. Benim bugüne kadar görmüş olduğum en büyük motosiklet bayi. Bir de bunun üst katı var. Yani alt katıyla da kalmıyor. Bunun kadar bir de üst katı var. Eğer Antalya'daysanız gelin, çevre illerdeyseniz gelin. Aynı zamanda da yetkili servis zaten burası gençler. Bunları size belirtmiş olayım. Ondan sonra sağ olsun Ataberk kendi motorunu verdi bugün bana, Activa'yı. Üzerinde koruma demiri var bunun ama orijinalinde olmayabilir. Bakayım içeridekilerde var mı? Yani genelde bütün Activa'larda görüyorum. Şu bir daha girin bakayım dur. Bu bilgiyi size vermeden gitmeyeyim. Şu Activa'ların hepsine var. Activa'ların çoğunda koruma demiri var. Hadi gel bir soralım.
Bir saniye gel gel, bir şey soracağım sana. Activa'lar koruma demiriyle mi geliyor? Hepsi standart yoksa?
Yok, onlar şey ayrı.
Ayrı geliyor. Yani ücrete tabi olarak takılıyor.
Evet.
Tamam. Evet, bu bilgiyi de vermiş olduk. Yani normalde orijinalinde Activa'nın koruma demiri yok ama ücretini mukabilinde taktırabiliyorsunuz. Bu şimdi kullanacağımız da zaten koruma demirli olanı. Lafı daha fazla uzatmadan ben şu kaskımı kafama geçireyim, geleyim. Üzerine atlayalım. Bu zaten plakalı bir model. Yolda çıkalım, bir miktarda sürelim bunu. Gidişine de bakalım. Bekleyin, geliyorum. Honda Activa ile yolculuğumuz başlasın. Gençler. Analog bir gösterge. Altta da diğer verilerin olduğu küçük dijital bir kısım var. Bakalım sessiz çalıştırma mı? Yani bir marş motoru yokmuş gibi çalışıyor. Öyle bir hissi var. Marş motoru yok gibi ama start stop yok. Ama marş motoru da yok. Yani o ciu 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 edip ilk o marş veren marş motoru yok gençler. Bu kullanacağımız motor motor falan açılmış. Yani 2500 kilometreyi geçmiş. Rahat trafikte kullanabileceğimiz bir model. Şuradan dikkatlice bakalım. Frenler zımba. Gençler, bunda kombine fren var. Çıkalım yola. Biraz gidelim bakalım. Hatta şuradan arkalara kaçayım ya. Hiç caddeye çıkmayayım. Bu şu anda caddenin trafiği çok fazla. Şimdi bildiğim kadarıyla Activa Hindistan üretimi. Honda Hindistan, Honda India tarafından imal ediliyor, üretiliyor galiba. Ama şeyle diğer Hint motorlarıyla bayağı bir benzerlikleri var Activa'nın. Yani gövde yapısı olarak, parça karakteri olarak bayağı bir benzerlikleri var. Hatta şey bile yani böyle acaba Hero fabrikasında yapıldı mı şeyi de fikri de uyanıyor insanda. Postacı abi de Activa kullanıyor. Olabilir. Yani Hero fabrikasında üretilmiş olabilir. Gayet normal çünkü zaten Honda ile Hero'nun bir işbirliği vardı geçmiş senelerde. Şurada durayım, yavaşça bakalım. Gelen giden var mı? Şu arka sokaklara bir dalalım ya. Gidişine bakalım. Ne diyordum? Hero ile Honda'nın zaten geçmişte bir ortaklığı var. Hatta ortak markaları vardı. Hero Honda diye. Sonra yollarını ayırmışlar. Hero tek başına bir hür bir marka olmuş. Ama diyorum ya, şeye mesela çok benzer. Kasa olarak bu Duet'e, Hero'nun Duet modeline çok benziyor.
Bir yandan da gidişine bakıyorum nasıl hızlanıyor diye. Düşük devirli çalışan bir motor. Bunda devir saati yok ama hissediyorsun motor bağırmadan çalışıyor. Düşük devirli. Ablacım bak burada insan geliyor. Niye? Şuradan sinyal verelim, kaçalım. Çaktırmadan hemen şuradan. Yani teknik verilerinde de bak onları söyleyeyim mesela yaklaşık 8.3 beygir motor gücü var. Ama düşük devirlerde o maksimum güçler hep böyle 6000 küsur devirde ve torku daha yüksek. 10.3 Newton metre tork 5000 devirde falan geliyor. Çok düşük devirli çalışan bir motor. Düşük devirde çalışması da haliyle yakıt sarfiyatını azaltır gençler. Çünkü teknik verilerinde 100 kilometrede 1.8 litre yaktığını söylüyor. Yakıyordur. Yani o kadar az yakıyor, inanırım yaktığına. Ben de bu sokaklardan bak bu caddelerden falan ilk kez geçiyorum. Şu camı kapatayım da hızlandık çünkü. Yani 125 cc bir motora göre hızlanması falan gayet iyi. Hani böyle ok gibi fırlamıyor. Motor ok gibi fırlamıyor ama yayarak hızlanıyor. Ve motor sesi çok yükselmediği için, yani devir çok yükselmediği için anlamıyorsun. Zannediyorsun ki yavaş gidiyorsun. Halbuki bak göstereyim, ibreye de görebiliyorsanız bakın. Çok yaya yaya ve güzel hızlanıyor. Bir yandan da şu trafiğe falan iyice bir dikkat etmemiz lazım. Bir yerde de güzel bir yine bir park bulurum ben size ya. Park buluruz, orada çekerim. Ne diyordum? Yani Hint karakteri olan bir motor gençler bu. Biliyorsunuz, yani daha doğrusu bilmeyenler için söyleyeyim. Hindistan'ın en meşhur iki scooter markası. Biri Hero'dur, biri TVS'dir. Bir de mesela Türkiye'de tanıdığımız Bajaj var değil mi? Bajaj. Bajaj'ın scooter'ı yok. Ama TVS ve Hero'nun scooterları birbirine de çok benzer. Parça karakteri falan da birbirine çok yakındır. Şurada gölgede duralım. Bakalım çevre yolunda çıkınca son süratini görebilecek miyiz? Gençler bunda yol bilgisayarı da var. Yürü abicim. Yeşil yandı. Ben de yürüyeyim. Bakalım ne kadar çabuk hızlanacak. Ya ben ilk kez kullandım Activa'yı. Bu düşük devirde hızlanması çok güzel bir şey. Bağırmadan hızlanması çok güzel bir şey motorun. O yüzden de az yakıyor. Yani ne kadar düşük devir o kadar az az yakma. O tarafı çok güzel bir motorun. Başka ne diyorduk? Kafam benim biliyorsunuz. Hep dağılır böyle.
Ha, lastik ebatları ufak. Şimdi ona diyecek bir şey yok. Önde 12, arkada 10 inç ama bu zaten şehir işi için tasarlanmış bir model. Hani uzun yola gitmek için falan değil. Şehir için tasarlanmış model. Şuradan sağdan kaçalım ya. Çevre yolunun trafiğini hiç beğenmedim bugün. Ama oturuş pozisyonu rahat. Bu tip, azıcık camı açayım. Bu tip modellerde bazen gidon çok düşük olur ya da sele yüksek olur. O yüzden de sizi böyle öne yığar. Bak bunda onu hissetmedim. Bunun selesi öyle çok anormal yüksek değil. Oturuş pozisyonu çok güzel, rahat. Yormaz yani insanı. Hani atıyorum çok öyle devasa uzun mesafe değil ama böyle atıyorum 60-80 kilometre, 90 kilometre yol gidecekseniz öyle çok anormal yormaz. Şeyi çok, yani oturuş pozisyonu çok rahat geldi bana. Ve bilmiyorum bu bir süre kullanıldığından dolayı mı? Yani sıfır olsa daha mı sıkı olur? Muhtemelen daha sıkı olacaktır ama süspansiyonu rahat. Hiç rahatsız etmiyor. Ya da bu bayinin kendi motoru olduğu için güzel açmışlar diyeyim. Motorunu güzel açmışlar diyelim. Öyle diyelim. Yo yo şey rahat, çok rahat. Acaba bugün parka girmesek de her şeyini ben burada mı anlatsam? Yok ya, kısa bir yerde durur yine gösteririm size. Gençler bu kombine frenli. ABS yok ama arka fren çok efektif. Bak şimdi sırf arka frenle durdurdum motoru, görüyor musun? Yani şey gibi böyle zımba gibi yığıyor motoru. Ön de arkada tuttuğu için bilmeyenler için söyleyeyim. Kombinede genelde arka freni sıktığınızda %70 arka, %30 ön fren tatbik eder. Ya bunun konforu benim çok hoşuma gitti. Vallahi yani Activa'nın konforu hiç hiç kötü değil. Ve şey kıvrak bir motor. Dengeli ve kıvrak bir motor. Şehir içinde ticari anlamda zaten mutlu edecektir demeyeyim. Herkesi mutlu ediyor ya. Yani ticari kullanımın bir numaralı motorlarından bir tanesi de Honda Activa. Söylemeye gerek yok. Hadi dedim bir park bulayım ya, bulayım. Şu şeylerin göstergeni göstereyim. Yol bilgisayarı da var bunda. Hani çok böyle teknolojik bir model gibi görünmese de böyle ABS start stop'u bilmem nesi olmasa dahi yakıt tüketimlerini falan hep gösteriyor. Menzilini gösteriyor, kaç kilometre gideceğini gösteriyor. 100 kilometrede bak iki türlü yakıt şeyi var. Sarfiyat göstergesi. Biri 1 litreyle kaç kilometre gitti. Diğeri de 100 kilometrede kaç litre yaktığını gösteriyor. Ha şimdi açsam baksam belki doğru rakama o 1.8'i falan göremeyebiliriz. Bakacağım ama ya. Hatta şurada duralım bakalım. Şurada durup bakalım. Hazır motor çalışıyorken. Duruyorum.
Abi iki freni birden tatbik ettiğin zaman ciddi şekilde zımba gibi duruyor motor. Şimdi bak. Total kilometre şu anda. Bir kere basıyorum. Günlük sayacı aldı. Bir daha basıyorum. Şu anda göstermiyor. Yola çıkalım. Biraz yürüyeyim bakayım. 1 litreyle kaç kilometre gittiğini 28 diyor. Ha. Yani motor yürümeye başlayınca gösteriyor onu. Tekrar durayım. 41'e çıktı. Gazı kestiğin zaman yükseliyor. Şimdi bu 1 litreli kaç kilometre gittiğini gösteren veri. Bir daha basıyorum. Ortalama o anlıktı. Ortalama olarak bugüne kadar 1 litreyle 44.2 kilometre yol almış. Çok iyi bir rakam. Yani çok çok düşük sarfiyatı var. Şu anda içindeki benzinle 80 kilometre daha gidebileceğini gösteriyor. Şey olmayabilir. 100 kilometrede onu göstermiyor. 100 kilometrede kaç litre benzin yaktığını göstermiyor ama işte dedim ya, teknik verilerinde onu gösteriyor. Bir de bak saati var üzerinde. Saat, benzin göstergesi ve şey, şu biraz önce gösterdiğim veriler. Burada da ışıklar var. Şurada eko ışığı var. Yanıyor mu yanmıyor mu bunu da bilmiyorum. Yani göstergede eko diye gösteriyor ama o TVS'nin bir özelliğidir mesela. Eco Power olayı TVS'nin modellerinde vardır. Şey, bunda yanıp sönüyor. Yani yanıp söndüğünü görmedim. Bunda o eko modu ya da eko göstergesi olmayabilir. Şu aynaya bakayım. Aynalar ufak olmasına rağmen rahat gösteriyor. Kalkış falan çok rahat. Sessiz ve rahat bir motor. Ha böyle bağırarak, bak şimdi görüyorsunuz değil mi? Hiç bağırmıyor motor. Bağırmadan neredeyse 60 km sürate çıkıyor. Yani hızlanıyor, siz anlamıyorsunuz hızlandığını motorun. <coughs> Çok affedersiniz ama şey yok. Böyle çok kısa mesafede bağırarak deli gibi kendini ileri atmıyor motor. O yok. Dur ya, çevre yoluna doğru gidelim de bakayım son süratine bakabileceğimiz bir yer olacak mı? Burada biraz hızlanayım. İşte yayarak hızlanıyor. 70-80'e doğru. Bak 80'e doğru geldi. Motorun sesini duymuyorum bile. Yani hiç bağırmıyor. Bir yandan anlatıyorum size bak güzel tarafları nedir. Oturuş pozisyonu çok rahat. Dengeli, çok dengeli bir motor. Çok dengeli. Lastikleri küçük olmasına rağmen o küçük ebat lastiğin güvensizliğini hissettirmiyor sana. Ağırlık dengesi çok iyi. Ve süspansiyonu gençler çok rahat. Yani süspansiyonunu çok beğendim ben. Valla Çok. İnşallah size rüzgar sesi gelmiyordur. Abi iki freni birden, yani bu motorda teker kitlemeyi becerebilen var mı diye çok merak ediyorum ya. İki freni sıktığın zaman şey gibi, böyle zımba gibi kalıyor motor, yapışıyor. Ki arka kampana fren göstereceğim size. Arkanın da kampana olduğunu da göstereceğim. Ya da bugün park yapmayalım ya. Bugün bol bol böyle kullanmış olalım. Ben bayinin önünde size dışını gösteririm. Ataberk'in yan tarafında dururuz. Ondan sonra anlatmadığımız başka ne var? Şu şeyleri göstereyim. Bugün park yok abi. Bugün böyle açıkta ayaktayız. Durdum, kapattım. Şu yan ayağı açayım da göstereyim size. Bugün her şey ayakta. Seyyar. Kontak şu anda kapalı pozisyonda. Mekanik bir kontağı var. En sevdiğim. Bir kere çevirince ekran da açılıyor. Pardon, şuymuş. Heh. Aşağı bastırdığınızda, seat yazan yere bastığınızda sele açılıyor gençler. Selenin altı ufak. Dedim ya, şunun kusuruna bakmayın. Bu bayinin kendi kullandığı motor olduğu için içinde vidalar falan var. Çok büyük olmayan, kask almayacak bir sele altı var. Nerede benzin deposu diyeceksiniz. Burada değil. Çantamı geri koyayım. Bir saniye. Seleyi kapatıyoruz. Selesi çok rahat yalnız. Sonra şu fuel yazan yere bir daha basıyorsunuz. Tık diye arkadan bir ses geldi. Tam bak işte diyorum ya. Bunlar Hintlilerde görürsün bunu. Benzin deposu burada. Arkaya koymuşlar. Şimdi mesela ticari kullanımda arkaya büyük çanta taktığında işte bu engel oluyor mu olmuyor mu falan denir ama o olmadığı belli. Yani demek ki buradan ulaşılabiliyor benzin deposuna. Böyle eğimli de yapmışlar kapağını. Yanlış hatırlamıyorsam teknik verilerinde 5.8 litre mi yazıyordu? Öyle bir şey yazıyordu. Benzin deposu da burada gençler. Sinyaller LED değil. Sinyal ampulleri. Dur ya. Çalıştıramayacağım şimdi yan ayakta. Ön far LED. Ön farı LED. Sinyaller normal tombul ampul. Ampul. Ondan sonra bak bu dedim ya şeyi, koruma demiri ücretiyle taktırabiliyorsunuz. Orijinalinde gelmiyormuş. Ama şu önden baktığında bayağı bildiğin Hero Duet. Yani o kadar benziyor ki Hero Duet'e. Ama tabii teknolojisi şeydir gençler. Teknolojisi, benim camım kapalıymış ki ya. Ben de diyorum camı açtım zannediyorum. Camı açmamışım. Teknolojisi Honda. Orası kesin. Yani her ne kadar Hint yapımı da olsa ya da efendime söyleyeyim Hero fabrikasında bile yapılmış olmuş olsa Honda'nın kendi kontrolü altında ürettirdiği, kendi kalitesinde ürettirdiği motorlar bunlar. Yani tabii bu Hero fabrikasında üretilmiş lafını ben atıyorum. Belki kim bilir.
Honda'nın kendi fabrikası vardır. Ama Honda India, yani Honda Hindistan'ın yaptığını okudum bir yerde. Zaten diyorum ya, çok tipik Hint motoru karakteri taşıyor. Olsun ya, taşısın. Önemli değil. Bir yandan da öyle bir terliyorum ki akıllara zarar. Göz kapaklarımdan ter akıyor. Yani tekrar ediyorum. Sevdiğim tarafları: süspansiyon rahat. Hiç öyle vay efendim bu küçük tekerliymiş çok zıplar falan değil. Süspansiyon rahat bir. İki, dengeli bir motor. Yine küçük çaplı jantlara rağmen dengeli bir motor. Bu arada ben bu aralara girdim de neyse. İşte artık çevre yoluna doğru gidelim. Ne diyorduk? Küçük jantlı olmasına rağmen çok dengeli. Ağırlık dengesi çok güzel motorun. Yani şeyi, kıvraklığı falan müthiş güzel. Ama lastikler ufak. Dedim ya, önde 12 inç, arkada 10 inç jant var. Artık çevre yoluna çıkalım. Yavaş yavaş Ataberk'e doğru dönelim. Bugünkü biraz motor plakalı olunca farklı oldu değil mi? Böyle trafiğe falan çıkıp gidebildiğini, ne kadar gidebildiğini falan gösterebiliyoruz. Bakayım çevre yolunda fırsat bulursam bir son süratine bir bakacağız. Yani ne olacak? Kesin yüzde gidecek. Belki yüzün de üzerine çıkıyor. Çünkü ben daha gazı tam böyle köküne kadar açmadan zaten 80'i görmüştü motor. Yüzü geçecektir. Sevdiğim taraflarını sayıyordum. Yakıt tüketimi kesinlikle düşüktür. Yakıt tüketimi. Çünkü motor düşük devirli çalışıyor. Hiç bağırmadan çalışıyor. Ve böyle yayarak bak. Yayarak kalkıyor. Sen devri görmüyorsun ama sesiyle anlıyorsun çok bağırmadan, yani yüksek devirli çalışmadığını motorun. Tork değeri çok iyi. Tork değeri çok düşük devirde. 5000 devirde geliyor tork değeri. Dikkatlice çıkalım şuradan. Şehir içi, yani hani paketçiler, <laughs> paketçi demeyeyim, ticari kullanıcılar, evet ticari kullanıcılar çok tercih ederler Honda Activa'yı ama kişisel kullanım için de bence kullanılır ya. Çoğu şeyin nasıl diyeyim size, çoğu bu tip 125 cc scooter'ın mesela oturuş pozisyonu rahatsızdır. Ama ben bunun oturuş pozisyonunu çok beğendim. Hiç şey yapmıyor. Seni kırmıyor, dökmüyor. Şurada azıcık çukur var. Yavaşça geçelim. Hı. Bakalım kaçta gidecek.
Bir yandan da dikkatlice çıkalım. Vallahi sevdim ya. İşte kullanmadan anlamıyorsun. Birçok marka ve model için insanlar sosyal medyada <clears throat> yorumlara, gruplara hiç bilmeden ön yargılı yorumlar yapıyorlar. O bilmem neyse işte çöptür, bu bilmem neyse çöptür. Şimdi bu da Hindistan'da yapılmış. Hadi bakalım. Bu da mı çöp? Yani şimdi atıyorum Hero'ya TVS bu adam olmaz deyip de buna mesela adam olur mu diyeceğiz. Yani motoru kendi özelinde değerlendirip kıyaslamak lazım. Yan yola bir çıkalım bakalım. Bakalım kaç gidecek. Hop. Bu arada bak yani işte 90'a doğru geldi. Belki yüzü görmeyebilir mi? Ya da çok zorlarsan, çok uzatırsan yüzü görür. Ama böyle 70-80 bandında çok rahat giden bir motor. Yani şehir içinde çok fazla insana yetecek sürati var. Bak frenleri bir deneyelim bakalım. Bakalım nasıl. Zımba gibi. Her iki freni de zımba gibi motorun. Yani ikisini kullanacaksınız tabii. Sadece tekini kullanmayın. İkisini de kullanacaksınız. Şu camımı açayım. Göz kapaklarımdan teller boşalıyor. Gençler bugün değişik oldu. Parka marka girmedik. Bu abi inşallah geri gelmez. Bekleyeyim bakayım şöyle. Her an her şey olabilir. Bekliyoruz. Bak bura Ataberk. Ataberk daha ufak bir yerdeydi yakın zamanda. Yan dükkandaydı. Yan mağazada buraya geçtiler. Bu çok daha büyük bir yer. Diyorum size, yani benim şu ana kadar gördüğüm en büyük motosiklet bayi burası. Ve o eski çok sıra beklenir, çok sıra beklenir olayı da küçük hacimli motorlarında kalmamış. Yani videonun başında da söyledim ya, PCX Dio ve Activa'da eğer diyor ki renk tercihiniz yok ise, sıra yok. İçeride var. Yani bugün gelseniz bugün o motorların hepsini, bu Dio, Activa ve PCX istediğinizden bir tanesini alabilmeniz imkanı var şu anda şurada. Eğer Antalya'daysanız gelin gezin ya. Gelin kahve için içeride. Çok güzel. Ben bayıldım ya. Hiçbir motosiklet şeyinde, bayinde böyle bir şey görmedim. Ücretsiz kahve çayın oldu. Hatta ben şimdi bir tane daha içeceğim. Bu video bitsin. Dışarıdan gösterdim mi? Hadi göstereyim ya. Ya görmüşsünüzdür zaten de. Dışarıdan görmüşsünüzdür. <clears throat> Dedim ya, yol bilgisayarlı. Start stop'u yok. Anahtarsız çalıştırması yok. İyi ki de yok. Ben sevmem. Ha, bir dezavantaj ne? Çok bakındım bakındım göremedim. Bir USB şarj çıkışı görmedim gençler. Bir yerlerine çok sıkı sakladılarsa onu bilemiyorum ama yok, göremedim. Baktım baktım göremedim yani. Onun dışında İşte dedim ya, Hero Duet'e çok benzeyen bir model. Ve tipik bir Hint şeyi var, yapısı, dizaynı, tasarımı var. Arkası kampan olmasına rağmen frenlerinin çok kuvvetli olduğunu zaten yolda defalarca söyledim size. Ciddi güzel. Güzel de bir lastik taktığınız zaman bunun üzerinde. Şimdi MRF diye bir marka var. Yani çok kötü değil. Bakın şurada mesela şu ciddi yani kökledim artık frenleri. İki freni birden şurada dururken mesela girerken kökledim. Hiç dağıtmadı. Dengeli, çok dengeli bir motor. Ağırlık dengesi çok çok güzel. Yani ticari kullanım değil ama kişisel kullanım için bile rahat ettirir. Oturuş pozisyonu da çok çok ben memnun kaldım. 1.75 boyla. Daha fazla öveyim mi? Güzel. Honda. Hayat Honda işte. Honda. Gençler. Activa 125. Size söyleyece bir kısaca göstereyim dedim. Honda Ataberk'teydik bugün. Honda'nın Antalya bayi. Biraz önce içeride başka bir müşteriyle konuşuyordum da o Ankara'daki bayilere falan da gittim diyor da yani orada ne kafesi abi diyor o bayilerde. Yok Ankara'da mı? İstanbul'da, İstanbul'da. Yani oradaki bayilerde kafe mafe diye bir şey yok abi burada. Ben de acaba dedim hani Honda standardı mı bu? Değil. Yani değilmiş öyle dediler. Bilmiyorum, siz daha iyi biliyorsunuzdur. Diğer şehirlerdekiler. Evet gençler. Honda Ataberk Activa 125 fiyat 104 bin galiba şu anda. Haziran'ın sonuna geliyoruz. 2024'te 104 bin gibi bir fiyatı var. Takdiri size ait fiyatın ama gelecek ay artabilir. Onu da söylemiş olayım. Şöyle kısaca bir göstereyim size dedim. Bugün parklara marklara girmeden bol bol biraz basaraktan falan baktık işte. Evet, bugünlük de böyle olsun gençler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.